Mina Kebş Mescidi. Kebş Mescidi şimdiki ismi Mescid-i Hüccacil Ber veya o belde halkı Mescidi Kuveyt diye bilinmektedirler. Bilmekteler. İbn Abbas radıyallahu teala anhu'dan Subeyr Dağı'nın dibindeki büyük kaya şu anda orada yok, kaldırılmış. İbrahim Aleyhisselam oğlu İsmail'i kurban için yatırdığı taştır. Subeyr Dağı'ndan büyük geniş boynuzlu bir koç inip geldi. Onun mescidin dağ tarafındaki koyukta yakaladı. Mescidin olduğu yere koçu getirdi ve onu orada kesti. Bu koç Adem Aleyhisselam oğulları Kabil ile Habil arasındaki olayda koç kurbanı takdim edenin o kurbanı kabul olunmuştu ve onu Rabbimizin dilediği yerde bekletiliyordu ve İsmail Aleyhisselam'a fidye olarak gönderildi. Saffat suresi 102, 103, 104, 106, 105, 106, 107, 108, 109, 110 ayetlerde bunlar anlatılmaktadır. Maide 27'den 31'e kadar da Kabil ile Habil kıssası anlatılır. Her iki kıssa da önemli ibretler ve dersler var. Özellikle ebeveyn ve evlat ilişkisi, evladı hakkında alacağı kararda onun fikrinin alınması, istişare edilmesi, onlara bir adam gibi değer verilmesi gibi burada özellikle çocuk terbiyesine önem verilmeli. İkincisi ise hakkın emirlerine uyanla uymayana önemli işaret vardır.